Bir Kore Masalı. Farenin Düğünü. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir fare karı koca ve bu dünyada her şeyden çok sevdikleri fare kızları yaşarmış. Bir gün yakışıklı bir fare çıkıp gelmiş ve kızlarıyla evlenmek istediğini söylemiş. Kız da beğenmiş genç fareyi. Ama baba fare itiraz etmiş. Sen sadece bir faresin. Benim kızımsa çok kıymetlidir ve bu dünyadaki en büyük, en görkemli varlıkla evlenmeyi hak ediyor, demiş. Kız genç farenin evlenme teklifinin geri çevrilmesine çok üzülmüş. Bu dünyadaki en büyük, en görkemli varlık nedir babacığım, diye sormuş. Babası gökyüzüne bakmış ve en büyük, en görkemli varlık güneştir, demiş. Sonra da güneşle konuşmak için heykelin tepesine tırmanmış. Ey göz kamaştıran görkemli güneş, diye seslenmiş. Dünyanın en büyük, en görkemli varlığı olarak benim biricik kızımla evlenme lütfunda bulunur musun? Güneş ışığını biraz kısmış. Sonra da ben senin sandığın kadar büyük ve görkemli değilim, diye cevap vermiş. Bulut isterse gelip önüme geçer ve ışığımı günlerce kesebilir. O benden büyük, benden daha görkemlidir. Fare güneşi selamlayıp uçan bir turnadan onu buluta götürmesini rica etmiş. Ey inci gibi güzel ve engin bulut, diye seslenmiş. Dünyanın en büyük, en görkemli varlığı olarak benim biricik kızımla evlenme lütfunda bulunur musun? Bulut dalga dalga kabarıp içini çekmiş. Maalesef fare, ben senin sandığın kadar büyük ve görkemli değilim, diye cevap vermiş. Rüzgarın gücü beni istediği yöne savurmaya yeter. O benden büyük, benden daha görkemlidir. Fare bulutu selamlayıp turnadan bu kez de onu bir dağın zirvesine taşımasını istemiş. Ey başına buyruk ve rakipsiz rüzgar, diye seslenmiş. Dünyanın en büyük, en görkemli varlığı olarak benim biricik kızımla evlenme lütfunda bulunur musun? Rüzgar esip gürlemiş. En büyük, en görkemli olmayı ben de çok isterdim.
Ama şu dağa bak. Onu yerinden bile kıpırdatamıyorum. O benden büyük, benden daha görkemlidir, demiş. Fare rüzgarı selamlayıp arkasındaki dağa dönmüş. Ey yüzyıllardır burada duran yüce dağ, diye seslenmiş. Dünyanın en büyük, en görkemli varlığı olarak benim biricik kızımla evlenme lütfunda bulunur musun? Dağ bilgece gülümsemiş. Hiçbir şey sonsuza dek büyük ve görkemli kalmaz fare, diye cevap vermiş. Bir boğa beni ezip geçecek kadar güçlüdür. O benden büyük, benden daha görkemlidir. Fare dağı selamlayıp derhal bu boğaya gitmiş. Ey güçlü, görkemli boğa! Dünyanın en büyük, en güçlü yaratığı olarak benim biricik kızımla evlenmek ister misin? Diye sormuş. Boğa gülmüş. En görkemli mi? Ne yazık ki öyle değil. Bir halat beni dizginleyebilir. Dünyanın en büyük varlığı odur, demiş. Baba fare halatı bulmuş soluk soluğa. Ey rakipsiz halat, demiş. Dünyanın en güçlü varlığı olarak benim biricik kızımla evlenmeyi kabul eder misin? Halat içini çekmiş. Bak, demiş, uzaktan gelen şu yaratığa bak. O beni isterse güçlü dişleriyle kemirip parçalayabilir. Dünyanın en görkemli, en güçlü yaratığı odur. Fare karşıya bakınca kızınla evlenmek isteyen aynı fareyi görmüş. Dünyanın en büyük, en görkemli varlığı sen misin meğer? Hala istiyor musun benim biricik kızımla evlenmeyi? Demiş. Genç fare gülmüş. Bu beni dünyanın en mutlu varlığı yapar, diye cevap vermiş. Farenin kızı güneşle evlenmek zorunda kalmadığını öğrenince çok rahatlamış. Genç fareyle yeniden karşılaştığında ise annesinin düğün hazırlıklarına başlaması çok uzun sürmemiş. Düğün günü rüzgar esmiş. Bulutu güneşin önünden çekmiş. Güneş ise gece olup da Kingi Nehri'nin üzerini yıldızlar süsleyene dek bu mutlu çifti ışıl ışıl aydınlatmış. Ne kadar da uygun bir birliktelik, demiş gelinin babası gururla. Dünyanın en kıymetli kızına, dünyanın en büyük ve en mutlu damadı çok yakıştı.